Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. H T M L'de taglara devam ediyoruz. Bu dersimizde H tagını ve e, kayan yazı tagını göreceğiz. Hemen sayfamı açıyorum. H tagını göstererek başlıyorum. Bu, e, bu H tagı e, başlıkları büyükten küçüğe bir ile altı oranında e, büyüten bir tagdır. E, yap, ilk önce yapayım. Nasıl daha kolay anlayacaksınız o zaman. H altı. Bu araya herhangi bir deneme, e, yazı yazıyoruz. Tına, I, ne olsun? bir, H altı. Bundan altı tane yapacağız. Bir tane daha altı. Şimdi bu bir, beş, altı, beş, dört, üç, beş, bir, bir, altı. Evet, hemen sayfamı kaydedeyim. Sonra ne yaptığımı anlatacağım hepinize. Farklı kaydet. H T M L dersleri var. üç nokta H T M L. Evet, gördüğünüz gibi şu an yazılar küçükten büyüğe olarak sayfanın sol köşesinde durdu. Ben bunu hemen ortalayayım. Daha şey, daha güzel dursun. Center tagıyla ortalayayım. Center. Kaydet. Evet, şimdi Notepad'e baktığınızda e, deneme yazısı, yani fırtına bir yazısının yanındaki bir yazının boyutunu belirliyor. Mesela küçükten büyüğe olarak ayarladım ben burada. E, birden altıya kadar küçül, e, küçülerek büyüyor yazı. Gördüğünüz gibi en küçükten en büyüğe kadar. Bunu tersten de yapabilirdim. Mesela en alttakini e, birden altıya kadar yapabilirdim veya gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirdim. Buna da font tagıyla renk verebilirsiniz. Onun haricinde şimdi sizlere kayan yazıyı göstermek istiyorum. Hemen kayan yazı kodunu da göstereyim. Hemen bu yatay çizgi komutu ile hemen sayfayı bir ayırayım.
Evet. E, kayan yazı içinde marquee kodunu kullanıyoruz. Hemen onu da yazalım. Marquee. Araya herhangi bir yazı yazıyoruz. Haberci destek team video grubu fırtına I bir. Hemen e, bu marquee kodu da diğer kodlar gibi kapatılması gereken bir kod. Marquee. Kapatıyorum ve sayfayı yenilediğimde e, kayan yazıyı göreceksiniz. Sayfayı kaydediyorum. Sayfayı hemen yeniliyorum şuradan. Gördüğünüz gibi sağdan sola doğru haberci destek team video grubu yazısı, burada yazdığım yazı gidiyor. Bu yazıya da istediğiniz gibi font tagı ile renk verebilir veya boyut verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bu dersimizde unutmamamız gereken şeyler, Marquee kodu da diğer kodlar gibi kapatılması gereken kod. Onun haricinde H tagı, H tagı küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru büyükten küçüğe doğru yazıların boyutunu belirler. Bu video Haberci Destek Team tarafından hazırlanmıştır. Ders dört. Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. H T M L'de taglara devam ediyoruz. Bu dersimizde H tagını ve e, kayan yazı tagını göreceğiz. Hemen sayfamı açıyorum. H tagını göstererek başlıyorum. Bu e, bu H tagı e, başlıkları büyükten küçüğe bir ile altı oranında e, büyüten bir tagdır. E, yap, ilk önce yapayım. Nasıl daha kolay anlayacaksınız o zaman. H altı. Bu araya herhangi bir deneme, e, yazı yazıyoruz. Tına, I, ne olsun? bir H altı. Bundan altı tane yapacağız. Bir tane daha altı. Şimdi bu bir, beş, altı.